İkinci sayfa programının sunucuları Müge Dağıstanlı ile Gülşen Yüksel hakkında çıkan dolandırıcılık iddiaları magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Sunuculardan birinin diğerini dolandırdığı iddia edilmişti ve ikili açıklama yaparak söylentileri yalanlamıştı. Ünlü sunucularla ilgili dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Müge Dağıstanlı ile Gülşen Yüksel bugün birlikte son kez izleyici karşısına çıktı. Geçtiğimiz günlerde şarkıcı İrem Derici konuk olduğu bir programda yıllardır beraber çalışarak insanlar hakkında konuşan iki kişinin arasının açıldığını ve birinin partnerini 2 yıldır dolandırdığını iddia etmişti. Sahte fatura yöntemiyle partnerini dolandıran kişinin eşiyle birlikte Amerika'ya kaçmaya çalıştığını ve diğer tarafın mağdur olarak yetkililere başvurduğunu söylemişti. İrem Derici'nin sözleri kısa sürede gündem olurken söz konusu kişilerin de uzun yıllardır birlikte magazin programı sunan Gülşen Yüksel ve Müge Dağıstanlı olduğu iddia edilmişti. İkili ise canlı yayında iddiaları yalanlamıştı. Gülşen Yüksel, yaptığı açıklamada, "Biz iftiralara o kadar alıştık ki artık üzerimizde durmuyor. 18 yıldır hakkımızda neler çıktı neler. Kanalda saç saça baş başa kavga ettiğimiz ve camları kırdığımız söylenmişti, Müge'nin beni evden kovduğu söylendi, yıllarca küs kaldığımız söylendi. Allah korusun, demişti. Müge Dağıstanlı ise, bir şey doğru, iyi ve güzel gittiği zaman. Bizim Gülşen'le dostluğumuz 18 yıl evvel başladı. Zaman içinde işin başarısının yanı sıra arkadaşlığımız dostluğa dönüştü. İyi günlerimiz de oldu, kötü günlerimiz de. Bizim içimizdeki birlik sağladığımız görünce saldırılar çirkinleşiyor. Mesleğimizle ilgili bize saldıramadıkları zaman bu sefer de belden aşağı saldırı başlıyor. Öyle bir iftira at ki yakışsın, attığınız iftiralar bu masaya ve ikimize yakışmıyor. Birbirimize olan bağımız bazı insanlar tarafından tartışılmamalı. Etrafı kırarak dökerek hiçbir yere gidemezsiniz. Bizim ne olduğumuz ve ailemiz belli. O iftiralarla gidin başka yeri vurun, şeklinde konuşmuştu. Bu iddiaların ardından Müge Dağıstanlı ve Gülşen Yüksel ile ilgili dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Müge Dağıstanlı ile Gülşen Yüksel bugün birlikte son kez izleyici karşısına çıktı. Gülşen Yüksel, ekrana veda ettiğini açıkladı. Gülşen Yüksel, izleyiciye yeni yıl dilekleri ile veda etti. 2024 hepimize sağlık, mutluluk getirsin. Eksilmeden, çoğaldığınız bir yıl olsun. Yeni başlangıçlarla umut dolu olsun. 2024'e biz de yeni başlangıçlar, yeni projeler, yeni heyecanlarla giriyoruz. İkinci sayfa ekranlara veda ederken, kardeşim Müge, aramızda kalmasın, programı ile sabahlara damga vurmaya devam edecek.
Burada beraber olmasak da biz zaten birlikteyiz. Dostluğumuz ölene kadar. Bunu her zaman da söylüyoruz. Bu ekranda kardeşimi sizlere emanet ediyorum. Hoşçakalın, sözlerini kullandılar. Müge Dağıstanlı, 2024'te Aramızda Kalmasın programı ile ekranlara gelecek. Dağıstanlı'ya gazeteci Ali Eyüboğlu eşlik edecek. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.